Kırtasiye T V'den selamlar arkadaşlar. A yüz bir'deyiz. Haftanın yıldızlarına bakıyoruz. yirmi sekiz Eylül dört Ekim arasında, yani cumartesiden cumaya arkadaşlar mükemmel indirimler var. Hemen detaylara birlikte başlayalım. Beğenilerinizi bekliyorum. Kırtasiye T V'ye yorumlarınızı bekliyorum. Topluluk sayfamıza katkılarınızı bekliyorum arkadaşlar. Haftanın yıldızları bu hafta Nescafe. Evet arkadaşlar, Nescafe Testers granül kahve yüzde yirmi beş indirimde yetmiş beş lira. Nescafe kahve beyazlatıcı yüzde otuz indirimde kırk dokuz lira. Nescafe klasik kahve yüzde yirmi yedi indirimde altmış dokuz lira. Nescafe kahve çeşitleri cappuccino, mocha, latte yüzde elli indirimde arkadaşlar dört yetmiş beş. Nescafe Express soğuk kahve yüzde otuz altı indirimde yirmi dokuz lira arkadaşlar. Haftanın yıldızları Nescafe ürünleri bitti arkadaşlar. Diğer videolara ışınlanın hemen.